Merhaba arkadaşlar, Zeynep Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün artık e, Asel bebeğimizin elbiselerinin e, çiçeklerini birleştirip e, bebeğimizin yapımını bitireceğiz arkadaşlar. E, daha önce örmüş olduğumuz e, küçük parçalarımızı şimdi birleştirelim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet, ipimizi geçirdik iğnelerimiz iğnemize. Öncelikle dört yapraklı çiçeğimizi dikeceğiz arkadaşlar. Bakın tam şöyle buraya, buraya da öbürünü dikip ortaya koyacağız. Ee, ilk baştan bunu şu şekilde dikelim arkadaşlar. Çiçeğimizi tam buraya birinci sondaki bakın şu son çizginin tam üzerine oturtuyoruz. Buradan şöyle alttan geliyorum. Çiçeğimin altından. Öncelikle birinci yaprağa batıyorum. Oradan hemen şu alta çıkıyorum bakın. Buradan alta çıkıyorum. Ondan sonra tekrar çiçeğimin içinden batıp buraya çıkıyorum. Şu şekilde çiçeğimi düzelterek. Eğer bu şekilde durmasını istiyorsanız böyle. Yok hayır, ben öyle değil de şu şekilde kalmasını istiyorum derseniz yani ona göre kendiniz düzenlemesini yaparsınız. Ben bu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Yine buradan hemen üste çıkıyorum. Yani her yaprağımızı buraya birleştiriyoruz. Birer sık iğne şey e, iğne ile iğne geldik. Bakın buradan bir tane yapıp düğüm attım arkadaşlar ve ipimizi kökünden kestim. Gördüğünüz gibi şuradan ip çıkmış, onu da keselim. İpin katı kalmış. Dış tarafta hiçbir <clears throat> kirlilik kalmayacak arkadaşlar. Evet, bu birinci çiçeğimizi diktik. Şimdi çiçeğimizin ortasını yapacağız.
Küçücük bir düğüm atıyoruz. Çiçeğimizin e, ipinin arkasına arkadaşlar şuraya bir düğüm attım. Arkadan. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizi, ipimizi, beyazımızı geçirdik. Çiçeğimizin ortasından tam bu şekilde getiriyoruz arkadaşlar. Bakın e, bir, iki, üç diye sarıyoruz ipimizi. Şu şekilde bakın ipimizin altından geçiriyoruz. Bakın hafifçe çekiyoruz ve bu, bunu böyle bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve buradan ipimizi sabitliyoruz. Hatta buradan kesmeden arkadaşlar bakın aralardaki tomurcukları da yapalım. Şuradan hemen ipimizle tekrar içeriden yürüterek, çok şey yapmadan, bakın şu şekilde ipimizi ince ince yürüterek, isterseniz koparabilirsiniz. Ben kopartmadım. Şuraya bir, iki, üç ve dördüncünün yanına şöyle dört, üç ile dördün arasına tekrar bu şekilde geçiriyorum. Buraya da bir, iki, üç dolama yapıp buraya tomurcuğumuzu şu şekilde yap arkadaşlar. Yaptıktan sonra hemen dibine batıyorum. Gördüğünüz gibi burası da oldu. Şimdi bunu burada bırakalım. Diğer kırmızı ipimizi alalım. Bunu da üçgen şeklinde olan, bakın bu şekilde yaptım. Tekrar aynı dörtgen çiçeğimizi diktiğimiz gibi üçgenimizi de bu şey, üç çiçekli, üç yapraklı çiçeğimizi de bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Alttan geldim. Evet. Burayı da dikiyoruz. Şimdi oraya dikmemişim. Şimdi buraya geldim tabii. Evet. Buraya da geldikten sonra alttaki iplerimize dikkat edelim. Bunu da buraya sabitliyoruz arkadaşlar. Diğer çiçeğimizi yaptığımız gibi. Evet. Bunu da buradan kesiyoruz.
Bakın bu şekilde arkası ama yapacak bir şeyimiz yok. Elbisemizin önü. Evet, şimdi tekrar beyaz ipimizi alıyoruz. Buradan geçiriyorum tekrar. Bakın ipimizi geçirdik. Eğer ipiniz kalınsa arkadaşlar katını açabilirsiniz yine. Şimdi ben bunu bir, iki, üç diye sarıyorum. Bakın şuradan geçirip buraya sabitliyorum. Bakın gördüğünüz gibi bunu da yaptık. Şimdi buradan bir, iki, üç, dördüncü sık iğnemize geldik. Oradan üçüncü sık iğnemize geri gidiyoruz. Tekrar dörde çıkıyoruz arkadaşlar. Yani şunu yapıyoruz. Bakın dördüncü sık iğneye geldik. Arkadaki sıkı, sık iğneden buraya geldim. Buraya da üç kere iğnemin başını sarıyorum. üç oldu. Bu şekilde oradaki tomurcuğumuzu da elimizde hafif şöyle tırnakla ittirerek bakın tekrar dördüncü sık iğnenin dibine batıyorum arkadaşlar. Bakın elinizde hafifçe yapıp böyle bu şekilde tomurcuğu elde edebilirsiniz. Diğer aynı bu şekilde bunu da buraya dikiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi üçüncü çiçeğimi de diktim ve e, ipimi değiştirdim. Kalın ip aldım arkadaşlar. Çünkü size de tavsiye ederim. Burası biraz daha e, tok bir tohumun olması gerekiyor. Yoksa zor. Şimdi bakın bir, iki, üçüncü sırama geldim. Üçüncü sıramın bakın ipimi aşağı arkadan düğümleyebilirsiniz de arkadaşlar. Bunu çok kalmasını istemezseniz bunu düğüm atabilirsiniz böyle. Şu şekilde düğüm attıktan sonra arkaya geçiyorum. Tekrar aynı yerden çıkıyorum arkadaşlar. Şurayı tutuyorum. Bakın. Şöyle ipimin arkasından geçirdim. bir, iki, üç adet tohum yapıyorum. Şunu da şöyle ipimin arkasından geçiriyorum. Burayı şu şekilde tutarak, tabi bu, bunu biraz sıkı sarmayın. Tırnaklarınızla da destek alabilirsiniz. Böyle yavaşça çekerek şu şekilde bakın tohumumuzu oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tırnağımızla ittiriyoruz çok şey yapmadan. Tekrar bakın buraya sabitliyorum. Bu birinci tohum. Geliyorum aradan bir, iki, üç tane sık iğne bırakıyorum. Tekrar ikinci tohumumu yapıyorum. Buradan şu şekilde çekiyorum. Elimle de tohumumu düzeltiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar aynı işlevi burada yapıyoruz. İşlemi böyle yaptıktan sonra tabi iplerin arasından geçirmeyelim arkadaşlar. Çekmek zor olur. iki, üç dedim ve bunu da şu kısmı şuradan arkadan geçirdim. Bunu kısa iple yaparsanız daha kolay yapabilirsiniz. Benim gibi uzun ip almanıza gerek yok. Ben bile zorlanıyorum arkadaşlar bunu yaparken. Bakın şimdi ipimi yavaş yavaş çekiyorum. Arada bir düzelterek bakın çektim ve tırnağımla arkasını yaptım. Geriye, pardon, şuradaki ipimin önüne sabitledim. Şimdi buraya bir sonuncuyu yapacağım. Bakın bu burası değil, bir, iki. İkinci sık iğnenin tam ortasına. Şu tohumlarımızı yap, onu biraz şey yaptık, biraz daha çektirelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde biraz geniş olursa tohumunuz hafifçe iğnenizin ucuyla şöyle kaldırıp şöyle arkadan çekebilirsiniz. O kendiliğinden küçülür. Evet. Şimdi buradan sonra tam ortasına bir, iki, üç demiştik ya. Geldik. Şuradan tekrar alıyorum. bir, iki, üç diyorum. Şöyle çekelim öncelikle. Bakın çektim. Ondan sonra şuraya sabitliyoruz. Evet, üçüncü tohumumu da yaptım arkadaşlar. Bakın üç tane tohum yaptım. Şimdi bunu buradan ipimi sabitleyip kopartacağım. Sonra beyaz kısmını göstereceğim. Evet. Tam dibinden kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Beyaz ipimi aldım iğnemle. Oraya da yine bir düğüm atalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım şuraya geldik. Ee, bir, iki, üç, dört tane yapmışım. Bakın tam dibine buraya Geldim. Şu şekilde sabitliyoruz arkadaşlar. Yine çektikten sonra ne yaptım? Buraya çıktım ve buradan şuraya çıkıyorum. Bakın. Birinciye değil, şuraya değil, hemen onun üstüne çıkıyorum. İpimi bakın bu şekilde içinden geçiriyorum. Ve bu. Tabii bunu çevirmeden geçireceğiz arkadaşlar. Ben çevirmişim. Bakın şimdi bunu böylece çekiyorum hafif. Tırnaklarımla ayırabilirsiniz tırnaklarınızla. Bunu arkadan demin battığım yerden sabitliyorum. Tekrar çiçeğimin tohu-, daha doğrusu tohumumun dibine geliyorum. Bunu da bu şekilde ayırarak bakın şöyle elimle bastırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar buraya geliyorum. Buradan aynı yere şu bakın şu şeyin ucuna batıyorum. Şuraya, şu kısmın ucuna batıyorum. Buraya battım ve buradan buraya değil, bakın şu birinciye değil, şu ikinciye batıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinciden çıkıyorum. Niye? Çiçeklerimin şöyle de geçiriyorum. Yaprakları büyük dursun diye. Öbür türlü mesela bakın şuradaki gibi küçük durur. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde hafifçe tekrar yan tarafa geçiş yapıyorum. Evet bakın burada dört çiçeklik yapraklı bir çiçeğimizi yaptık. Şimdi bunları da bu şekilde yapıyoruz. Tekrar bakın buradan şuraya batıyorum. Aynı şeyin dibine batıyoruz arkadaşlar. Aynı çıktığımız ipin dibine batarak yaprağımızın boyutunu şuradan belirliyoruz. Bu birinciye değil, bakın buraya değil, bunun bir üstüne. İkinciye batarak batıyoruz. Bakın ipimiz bu şekilde ya, şöyle duruyor ip. Buradan iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde çekiyorum. Bakın hafif hafif. Elimle bu tarafa belirginleştiriyorum. Boyutunu ayarladıktan sonra aynı yerin dibine batıyorum. Anlatabildim mi bilemiyorum ama arkadaşlar yine şuraya geldim bakın. Tam sık iğnemin başına geldim bakın. Şuraya. Buraya çıkıyorum. İpimi de hafifçe çektiriyorum. Bakın. Tekrar aynı yere. Bakın burada hiçbir şeye gerek yok. Şunun dibine batıyorum. Tamam. Şu çiçeğimin, beyaz çiçeğimi yaptım ya, onun tam dibine batıyorum.
Buradan şuraya batmıyorum arkadaşlar. Bu birinci oluyor. Buradan ikinciye geliyorum. Bak hemen üstüne. İkinci sık iğneye çıkıyorum. Bakın ipim bu şekilde. Buradan ipimin içinden geçiriyorum. Bunun şöyle hafifçe boyutunu ayarlıyorum. Buradan tekrar battığım yerden çıkıyorum. Buraya geliyorum. Bunu sabitliyorum. Buradan yine aynı yerden, bunun dibinden, hep ayakların dibinden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buraya batmıyoruz. Mesela şuraya batmıyoruz. Şu kısma değil, buraya. Yani şöyle elinizde tuttuğunuz zaman o sizi gösteriyor zaten nereye batacağınızı. Evet arkadaşlar, buraya batırdık. O tekrar şuradan çıkıyoruz. Bakın buradan şuraya geliyoruz. İpimizi çekelim. Şuradan ayarını yaptık. Şuradan tekrar sabitledik. Buraya. Şu kısmı açabiliriz birazcık. Evet. Şöyle. Ondan sonra tekrar şuraya batıyoruz. Burası biraz tohumlarımızı demek ki aralık biraz mesafeyi biraz daha bırakalım arkadaşlar. Hani ben bu şekilde birleşik yaptım ama siz isterseniz bırakabilirsiniz. Evet, yine buradan bak batıyoruz. Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. İpimiz bu şekilde. Evet. Yapıyoruz. Ondan sonra buradaki tomurcuğumuza geçiyoruz. Yine bakın arkadaşlar, buradan battıktan sonra şuraya geliyoruz. Şöyle tutuyorum elimle. Buraya geliyoruz. Şuraya. İpimizi bakın böyle yapıyoruz. Tekrar buraya geliyorum. Burayı da üçlü yapalım. Mesela tek oradan buraya geldim tekrar. Ya da şuraya batalım. Dediğim gibi bunun ayarlamasını siz yapacaksınız arkadaşlar. Bunu böyle buradan geçiriyorum. İpimi buraya takılıyorum. Önemli olan mantığını anlamanız. Evet. Buradan da tekrar buradan çıkıyorum. Şuraya, buraya birazcık küçük yapacağım. Şu birinciden ya da ikinciden sizde yer varsa çıkabilirsiniz. Buradaki işlemeler mantığı bu arkadaşlar. Bakın buradan da dibinden batıp burayı sabitliyoruz iğnemizi.
Evet, bakın bu şekilde. İşlemelerimiz de bu şekilde oluyor. Tabi sabitlemeyi de göstereyim arkadaşlar. Arkasını geldik. İğnemizi oradan taktık. Herhangi bir ipimizden tekrar içerisinden geçirdik ve bunu güçlü bir şekilde çektik. Buradan sıfırlıyoruz arkadaşlar. Evet, elbisemizin işlemesi ve dikimi de bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu tokamızı dikeceğiz. Ben tokamızın iki tarafına da iğnemi geçirdim. Buradan dikiyorum arkadaşlar. Bakın buradan kafasından da alarak tam isterseniz bu tarafa, isterseniz bu tarafa, nereye takmak isterseniz. Ben bu tarafa takmıştım öbürünü. Bunu da bakın buradan çıkartıyorum. Bunu buradan getiriyorum arkadaşlar. Şunu da şuradan tekrar ters yönüne, bakın buradan çıkartıyorum. Böyle sabitliyorum. Buradan çıkartıp buraya sabitleyeceğim. Ondan sonra şuradaki iğnemi de tekrar şuradan saçımızın altından götüreceğim. Aynı yere şuraya şuraya çıkartacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu çektim. Şöyle yaptım. Düğüm atıyorum buradan. İyice sabitledim düğümümü. Şöyle. Eğer bu tokanın oynamasını istemiyorsanız, bakın iyi bir ipimi altından geçirdim. Şuradan bir tane bastırdım. Buradan ipimi şöyle kafanın herhangi bir bölgesinden çıkarttım. Şöyle çektim. Bunu buradan sabitledim. Bu artık oynamaz. Bunu da buradan yine bölge buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir noktadan tekrar çıkartıyoruz. Evet. Bunu böyle ve kesiyorum. Tokamızı da taktık aselimizin. Evet.
Evet arkadaşlar, saçımızı da düzelttik. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de kemerini yapacağız. Kemerini şu şekilde geçireceğiz buradan. İster iğne takıp buradan geçirin. Daha geniş bir gö-, geniş gözlü iğne tak kullanarak. İsterseniz tığla, ben tığla yapacağım. Şurada sabitliyoruz. Bakın bunları kestik, temizledik, düzelttik. Şu şekilde tutuyorum. Şuradan kemerimin ipini şöyle geçiriyorum. Ondan sonra buradan geçiriyorum arkadaşlar tekrar. Evet, bu şekilde kemerimizin tokası hazır. Bunu da buraya evet bağladık. Fazlalıkları kesiyoruz ve bebeğimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu tarz videolarımın e, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.